Evet arkadaşlar, Gökçeada'dan herkese selamlar. Bugün tek başımayım. Gideceğim, güzel bir yerde avlanacağım. Ah, yokuş yukarı koştum. Nefes nefese kalmışım, haberim yok. <laughs> Evet, güzel bir yerde avlanacağım. Daha sonra bir pizza yapacağım. Balıklı pizza yapacağım ve çok kolay bir tarif vereceğim size. Balıklı pizza. Sahilde veya dağda, ormanda, hani kısıtlı şartlarda nasıl yapılır? Birlikte izleyeceğiz. Tek tavada yapacağım pizzayı ve hazır lavaşla yapacağım. Bunlar pratiklik şansı doğuruyor bize. Şimdi meramıza doğru gidelim, avlanalım. Ondan sonra da yemeğimize devam edelim. Bakalım nasıl balıklar olacak. Ben böyle hani videoları çekiyorum. Tabii videolarda balık olması gerekiyor. Bazen gidiyorum, balıksız dönüyorum. Onlarda da video olmuyor. Söylüyorum buradan, benim videolarımı izleyerek Gökçeada'da balık kaynıyor moduna girmeyin. Çünkü ben 8 senedir full time burada adadayım ve full time denizdeyim. Ona göre denizi çok iyi tanıyorum, adayı çok iyi tanıyorum. Bunun için ciddi bir zamana ihtiyaç var. Meraları böyle çözebilmek için denizin durumunu, adanın nerelerinde ne olabileceğini çözebilmek çok kolay değil. Hani buraya gelip balık konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmanızı söyleyeyim size. Şimdi yavaş yavaş denize doğru gidelim. Sonra da keyfimize bakalım.
Evet dostlar, balıklarımızı aldık. Masamıza geldik. Şimdi balıklarımı göstereceğim size. Pizzayı yapmaya başlayacağım. Fileto çıkartacağım. Filetoyu size göstermeyeceğim. Zaten size de fena gelmesin fileto çıkartma işinden. Filetoları hazırlayacağım. Sonra domatesim, mantarım, biberim, sarımsağım var. Onları pişireceğim. Onlar piştikten sonra hepsini güzel bir kıvama getireceğim. Ama böyle karamelize olacak böyle. Suyu gidecek. Lavaş ekmeğin üstüne minik lavaşlarım var. Lavaşların üstüne süreceğim bunları. Dökeceğim, daha doğrusu dökeceğim ve dağıtacağım. Sonra balık filetolarını yerleştireceğim. Kısık ateşte pişireceğim. Şimdi başlayayım ama önce balıkları göstereyim. Balıkları göstermeden önce de av nasıl geçti onu anlatayım. Güzel bir kofana aldım. 50 santim. Burada ölçtüm. Ha, bu arada bir şeyin kilosunu, santimini <laughs> verdiğimde inanmayanlar oluyor. Kimseye yalan borcumuz yok derler ya, aynen öyle bir şey. Biz anı biriktiriyoruz bu videolarla. Bizim hani buradan büyük bir kazanç elde edelim veya başka bir amacımız yok. Balıkları da aldım. Kofana 50 santim. Bir tane lüfer aldım. Onu da ölçerim şimdi. O da 30 santim civarı. 30-35 galiba. Çok büyük bir kefal aldım. Bayağı iri bir balık. Yani otur 4-5 kişiye öyle bir balık. Büyük bir sargoz aldım. Hepsini gösteremesem bile şöyle kofanayı göstereyim. Şöyle. Bakın şu tahta bayağı büyük bir tahta. Neredeyse onun kadar. Yani şu sapını geçersek dev gibi bir tahta. Şu Nurgaz'ın ocağı bakın. Yani ocağın neredeyse iki katı gibi. Şöyle yan yana koyduğumuz zaman 1,5 katı gibi bir genişlikte 50 santimlik bir kofana. <clears throat> Kocaman bir kefal. Bakın boyu bunun. Ondan çok daha fazla. 70 santim falan herhalde bu da. Bir tane daha lüferimiz var. Bu da bayağı büyük. Yani bu da 40 santimden fazla galiba. Şuraya ölçeyim ya şuradan. 30 santimimiz var buradan. Şuradan şuraya 30. Buradan buraya da 45. Evet, 45 santimde bu. Bu da gayet güzel. Şundan fileto çıkartacağım. Ufak sargozdan. Evet, bir porsiyonluk çupram var. Çok güzel bu. Tam böyle balıkçılardan alınabilecek boylarda. Şu sargozu da göstereyim bari. Evet. Bakalım bunu da ölçüyorum. Yine ölçeyim. 32. Bu da 32 santim. Gayet güzel boyda. Ben burayı çok fazla dağıtmadan hemen filetoyu çıkartıyorum. Yemeği yapmaya başlıyorum. Filetolarımız çıktı. Minik minik parçalara bölündü. Bunu hemen buz çantasına koyuyorum. İlk önce sarımsaklarımızı minik minik keserek başlıyoruz. Bir tanesini bir dişi doğradım. İkincisini de şimdi buradan ekleyeceğim. Ama ilk önce sarımsağı pişiriyoruz ki o böyle bir tadını versin. Şimdi ben şuraya böyle bir rüzgar önleyici bir şey yapayım. Ondan sonra yoksa bu bakalım. Evet, kendi çapımda rüzgar önleyici yaptım. Görüntü kirliliği için özür diliyorum. Yemek olduğu zaman bunu kaldırırız. Şimdi ateşimizi garantiye alalım. Sarımsağımız oluyor. Şöyle biraz pişsin bakalım. Sonra yavaş yavaş eklemeleri yapacağız. Evet, biber ve mantarlarımızı ekliyoruz. Çok hafif böyle karamelize oldu sarımsaklar. Şunu kaldırayım ortadan. Kapatalım, biraz bekleyelim. İşte pizza ne kadar basit oluyor burada onu göreceksiniz. Yani ekstra bir hamura ihtiyacımız yok. Lavaşla şöyle göstereyim lavaşı da. İki tane minik lavaşım var. Ufak boylardan. Bunların üstüne bu malzemeleri koyacağım. Ve en son balıkları dizeceğim. Kısık ateşte kapatacağım. Çok güzel olacak. Şimdi domatesi ekliyoruz.
Kapatalım. Etrafta sıçramasın. Çok güzel olacak birazdan. Birazcık daha zeytinyağını ekleyeyim ben. Evet, sosumuz oldu. Hemen lavaşlarımızın üzerine. Yalnız tadına baktım. Biberim şansıma çok acıymış. Bayağı bir yaktı beni. Ama hiç problem yok. Acıyla da devam ediyoruz. Acı iyidir. Metabolizmayı hızlandırır. Evet. Şimdi bunları dağıtıyoruz. Balıklarımızı ekleyeceğiz. Kaşar rendeleyeceğiz. Balıklar gelsin. Başrol oyuncuları gelsin bakalım. Yani bunu herkes yapabilir. Benim gibi zıpkınla balık avlayan, oltayla balık avlayan, teknede, yani karada balığı tuttunuz, anında yapabilirsiniz. Şu malzemeler çok basit. Peynir biraz rendeleyeceğiz. Evet, çok da abartmayayım ki balıklar da görünsün. Evet, sırayla koyalım. Şöyle göstereyim. Biraz kısık ateşte kapatıyoruz. Çok yüksek ateşte yaparsanız balık pişmez ve lavaş yanar. Güzel bir ayar verirseniz kaşar erir, balık pişer, lavaş yanmaz. Mükemmel bir pizza sonra sizi bekliyor olacak. Pizzamız oldu. İlkini önce pişirmiştim. Her şeyini hazırladım. Bu da ikinci pizzamız. İlki soğudu ama sonra ben onu ekleyeceğim buraya. Burada ısıtacağım. Sıcak sıcak yiyeceğim. Şimdi buna birazcık kekik atıyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz. Ve pizzamız hazır. Hemen tadına bakalım.
<laughs> Müthiş, bak arkasına bakın. Görebiliyor musunuz oradan? Çok güzel pişti arkası da, yani lavaş yanmadan. Yumuşak da kalmadı. Sert böyle çıtır çıtır. Bakın dimdik durabiliyor. Balıklar da pişti. Biraz acı biber de vardı. O yüzden şey atmadım. Karabiber atmadım. Daha fazla acı olmasın diye. Ben pizzamı yemeye devam edeyim arkadaşlar. Biz doğada zaman geçirmeye, siz de bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz arkadaşlar.